Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size uzun zamandır yapmadığım Çerkez muhallebisini yapmak istiyorum. İçinde mahlep, şeker, un ve pirinç unu var. Yarım paket margarinimiz var. Tarçınımız, damla sakızımız, mahlebimiz, üzerine süslemek için Antep fıstığımız, burada açık sütümüz var aldığımız, toz şekerimiz ve unumuz var. İçine biraz da pirinç unu koyacağız. Ocağımızın altını yaktık. Yarım paket margarinimizi tencereye alıyoruz. Biraz erimesini bekliyoruz. Eriyen yağımızın içine 2 tane servis kaşığıyla unumuzu koyuyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Sadece unu öldürmek istiyoruz. Renginin dönmesine izin vermeyeceğiz. Beyaz kalması bizim için makbul. Şimdi yağımızın kavrulduğunu görüyoruz. Unla beraber içine 1 litre sütümüzü koyuyoruz. Şuraya hazırladığımız biraz da pirinç unumuz var. 1 yemek kaşığı kadar da pirinç unu koyuyoruz. 1 bardak toz şekerimizi koyuyoruz ve çırpmaya, karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada içine mahlebimizi, damla sakızımızı koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Koyulaşmaya başlıyor.
Akışkan bir muhallebi olması gerekiyor. Eğer koyulaştığını fark ederseniz bir su bardağı süt daha ilave edebilirsiniz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Altını, ateşini biraz kısıyoruz ve el blenderıyla onu özleşene kadar çırpıyoruz ateşin üzerinde. Evet, muhallebimizin kıvamı bu. Şimdi onu ateşin altını kapatıp kaselerimize taksim ediyoruz. Yaklaşık 8-10 kase çıkıyor. Ben size göstermek için 4 taneyi hazırlamak istiyorum. Muhallebilerimizi boşalttıktan sonra tarçınını
Ya be. Allah.
ve Antep fıstığını süslüyoruz. Tabii ki bunun soğuması lazım. Hele bir gece dolapta durursa daha da lezzetlenir, kıvamını bulur. Yiyenlere afiyet olsun. Muhallebilerimiz soğudu. Dolapta bir gece durursa çok daha iyi olacağına eminim. Sizin için tadına bakmak istiyorum. Bu lezzeti çok özlemişim. Mahlebin lezzeti bir farklılık yaratıyor damla sakızla beraber. Afiyet olsun efendim.